Hadi Berat benim peşimden gel. üç, iki, bir. Hadi bakalım. Gel bu tarafa dönüyoruz.
İyi ki skuter'ı almışsın değil mi?
U dönüşü alıyoruz. Aynen. Peşimden gel Berat. Bir daha dönüyoruz. Aferin. Şimdi böyle sekiz çizelim hadi. Dön. Aferin. Hadi beni takip et. Nereye gittin? Ama sana bir şey söyleyeceğim. Kapıyı kapatalım da dışarıya fazla ses gitmesin.
Tamam.
Bekle. Kapatalım hadi. Tamam, hazır mısın Berat?
Alayım.
Geliyorum. üç, iki, bir, bas gaza. Hadi bakalım.
Kutuyu alayım.
Gidiyoruz. Yaşasın. Dur. Şimdi geri geri gidelim. Hadi Berat geri geri gidelim. Ondan sonra gaza bir basalım. Hızlıca öne doğru gidelim. Bip bip bip. Bip. Cam kırıldı.
Cam koyuldu.
Hemen babama haber verelim.
Evet. Hemen babama verelim.
Berat koş. Baba gel gel çabuk gel.
Ne oldu?
Cam kırıldı.
Bak kapının camı kırıldı.
Cam kırıldı. Cam kırıldı.
Dur bir dakika, sakin olun, sakin olun.
Baba çabuk.
Nasıl kırıldı hocam?
Bak baba cam kırıldı. Biz skuterla ve motorla tur atıyorduk.
Bak.
Hı hı.
Ondan sonra geri geri geldik ve cama çarptık.
Evin içinde skuter sürülür mü?
E sürelim dedik. Bir kereden bir şey olmaz dedik.
Sizde bir şey var mı? Bir şey oldu mu size Berat?
Yok bize bir şey olmadı ama cam kırıldı maalesef.
Bir yeriniz kesilmedi değil mi? Tamam, önemli olan sizsiniz.
Baba, sana bir şey soracağım.
Önemli olan sizsiniz.
Bizim camcı Rüstem vardı ya, onu çağırayım mı?
Camcı Rüstem Usta mı?
Aa çok güzel olur.
Evet.
Çok güzel olur.
O var ya, camı iki dakikada da tamir eder.
Vallahi çok iyi fikir Berat. Dur hemen ar- dur hemen arayayım.
Çok iyi olur baba.
Siz de bu tarafa doğru gelin az bir şey. Orada cam kırıntılarına ayağınızı basmayın.
Gel bakalım.
Ben hemen arıyorum. Bip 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 bup. Alo. Camcı Rüstem Usta. Sesim geliyor mu? Heh, benim ben ben. Berat da Buğra'nın babası. Evet. Ya cama çarpmışlar çocuklar, kapının camı kırılmış. Tamam, ben sana şimdi ölçüleri mesaj olarak atıyorum. Tamam. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Seni bekliyoruz. Buğra, Berat, siz geçin o tarafta oturun koltuğun üstünde.
Geliyor mu Cancı Rüstem baba?
Gelecek. Bu tarafa sakın geçmeyin. Ben burayı şimdi süpüreyim bu camları.
Tamam geçmiyoruz. Berat sakın geçme.
Rüst ha, Rüstem Usta'ya da mesaj atayım. Berat abi nereye gitti oğlum?
Evi yıkamaya gitti baba.
Markete mi? E sen de onunla gitseydin, niye gitmedin ki?
Evet. Yo, gitmeyeceğim.
Aa, zil çaldı. Koş koş.
Aa!
Abi mi geldi?
Yo yo.
Cam, camcı Rüstem geldi.
Evet.
Aç bakayım.
<laughs>
Aa, cam, camcı Rüstem merhaba.
Merhabalar.
Bu, yani buyur demedik ama öyle hemen daldın içeri.
Merhaba merhaba, sıkıntı yok.
Camcı Rüstem, bizim cam kırıldı.
Tamam.
Yerleri süpürdük. Berat da buraya yanlışlıkla çarpmış.
Tamam. Bakarız, cam işi benim işim.
Sen çok hareketlisin.
Evet.
Diğer camları kırmazsın değil mi?
Tabii çok hareketliyim.
O zaman gel buyur içeri.
Hadi bakalım.
Ee,
Vallahi de billahi de benden iyi camcı bulamazsınız bu şehirde.
gerçekten.
Vallahi.
E hadi göreceğiz o zaman.
Ne diyorsun dayı ya?
<laughs> Bana niye dayı diyorsun ya?
Çok komik.
<laughs> Kamyoncu dayılarımın yanında kalınca ben de böyle oldum.
Ben dayı yaşında mıyım? Tamam. Kamyoncu dayıların yanında mı?
Evet.
<laughs> Tamam.
Kamyoncu.
Sen ne geliyorsun ya?
Camımız bu herhalde.
Rüstem Usta, gördüğün gibi camımız bu. Kırılmış, bu hale gelmiş. Bunu yapabilir miyiz?
Tabii ki de yaparım. Hadi hadi siz şimdi bu odadan çıkın. Ben bu camı tamir edeyim. İş yaparken birilerinin yanımda olmasından hoşlanmıyorum.
Berat devam et oğlum. Ben Rüstem...
Lütfen siz dışarı alayım.
Tamam Rüstem Usta, sakin ol, biz çıkıyoruz.
Sakinim, ben sakinim.
Yavaş yavaş gidelim en iyisi.
Gayet sakinim. Alayım sizi dışarı.
Berat, Berat biz biz abinin odasına gidelim. Rüstem Usta bitti. Rüstem Usta bitirdiğinde haber ver.
Tamam.
Berat, bu Rüstem Usta çok sinirli ya. İnşallah düzgün yapar işini ya. Sence düzgün yapabilir mi? Diğer camları da kırmasın. Ben biraz tırstım bu Rüstem Usta'dan ya. Baksana öyle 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 böyle konuşuyor ya. Çok sert.
Ben size demedim mi?
Aa, efendim Rüstem Usta.
Benden iyi camcı yok diye.
Bitti mi?
Ne arkamdan konuşuyorsun?
Ay, arkandan konuşmuyoruz. Diyoruz ki Rüstem Usta çok iyi bir insan.
Benden iyi camcı yok bu şehirde.
Bitti mi?
Bitmedi daha.
E niye geldin ki buraya?
Sesinizi duydum.
Rüstem Usta bitti mi?
Hayır.
Anam bağırıyor. Bağırıyor, sakın. Sakın ses etme Berat. Tamam, sakin sakin, sessiz. Bitti mi Rüstem Usta?
Bitti, gel gel.
Berat kalk.
Çok güzel yaptım camınızı. Sapasağlam.
Oo Berat, Rüstem Usta yapmış vallahi. Gir bakayım içeri Berat.
Ne arkada yaptı?
Vallahi beş dakikada yaptı. Kapat bakayım. Aa, eski camımızın aynısı olmuş Berat.
Aynısı değil mi?
Evet.
Dedim size ben iyi camcıyım diye.
E sen cam getirmemiştin. Nasıl yaptın?
E ben yaparım, o da meslek sırrı olsun.
Allah Allah. Bu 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 Rüstem Usta.
Ya davul çıkarsana ağzından. Sen ne gülüyorsun ya?
Rüstem Usta. Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, Rüstem Usta borcumuz.
Ya tamam. Sorun yok.
Bu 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 borcumuz.
Borcunuz yok.
Nasıl yok ya, cam taktın.
Ya benden olsun.
Senden mi olsun?
Evet.
Ya Berat, bizim mahallenin esnafları da pek bu şey ya. İyi ya. Hiç para almıyorlar bizden. Ya Allah razı olsun, kesene bereket. Rüstem Usta eline sağlık.
Sağ olun.
Ee, çay içer misin? Yemek yer misin?
Yok yok sağ olun. Yeni yedim çıktım.
Tamam. Tamam Rüstem Usta. Kendine iyi bak.
Siz de siz de kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Berat, ben çok korktum Rüstem Usta. Hadi Rüstem Usta, sen yolculuğa.
Hadi bay bay.
Hoşça kal Rüstem Usta. Bir ara uğrarım ben sana inşallah.
Tamam.
Çıkarırsan usta, istersen bana ödül et.
Tamam, bay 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 bay.
Kendine iyi bak Rüstem Usta.
Sen de.
Biraz sakin ol ama çok sinirlisin. Hadi görüşürüz, bay bay.
Tamam, bay bay.